Merhaba, ben Tarık Selcik. PAİ Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 213 sayılı Vergi Usulü Kanunu'nun 153A maddesinde hüküm altına alınan teminat uygulaması müessesesi. Bu uygulama 6455 sayılı kanun ile ihdas edilmiştir. Bu uygulamanın esas amacı hakkında düzenleyici raporu bulunan mükelleflerin sonra da esasında bu fiillere devam ettikleri. Bu anlamda kanun koyucu bu kişiler eğer tekrardan mükellefiyet tesis ettirmek istiyorlar ise bu bağlamda bazı şartları yerine getirmeleri gerekmektedir. Buradan hareketle düzenlenen bir müessese. 153A maddesinin fıkralarına baktığımızda 9 adet fıkrası var. Bu fıkralardan ilk 6'sı esas kimlerin hangi şartlarda yeniden bir mükellefiyet tesis ettirmeleri halinde hangi şartları taşımaları ve hangi şartları yerine getirmeleri gerektiğine ilişkin olarak düzenlenmiş. Sonraki 3 fıkra ise teminat ve çözüm işlemleri ile alakalı ne şekilde teminatın çözüleceğine dair yapılan düzenlemeleri içermektedir. İlk 6 fıkranın ilk 3 fıkrası kendi içinde esasında bir bütünlük arz etmekte. Şöyle ki birinci fıkrada sayılan bazı mükellefler var ve bu mükellefler eğer kendi adlarına yeni bir mükellefiyet tesis ettirirlerse bu fıkra bir kapsamında yer almakta düzenleniyor. İkinci, eğer yeni bir mükellefiyete, eğer o yeni bir oluşuma katılmak istiyorlarsa bu ikinci fıkrada düzenlenmiş ve üçüncü fıkrada da daha önceden var olan bir mükellefiyete birinci fıkrada sayılan kişilerin katılmak istemeleri halinde bu da üçüncü fıkrada düzenlenmiştir. Dördüncü fıkrada ise kısmi düzenleyici mükelleflere ilişkin mükelleflerinin devamı sırasında eğer kısmi düzenleyici olarak bazı faaliyetlerde bulundular ise bu kişilerin mükellefiyetlerini devam ettirmeleri sırasında bazı şartlar öngörülmüş. Bu şartları yerine getirilmeleri gerekiyor. Beşinci ve altıncı fıkrada ise meslek mensuplarına ilişkin bir düzenleme. Beşinci fıkrada meslek mensubu düzenleyici mükellefe bilfiil iştirak etmesi halinde taşıması gereken şartlar ve esasında burada da mükellefiyetinin, yani serbest meslek mükellefiyetinin, yani meslek faaliyetinin yapmasına engel bir durumun varlığı ortaya çıkıyor. Beşinci fıkrada bu düzenlenmiş. Altıncı fıkrada ise meslek mensubunun kısmi düzenleyici mükellefe iştirak etmesi halinde bu şartlarda mükellefiyetinin devamı içinde yapması gereken bazı şartlar var. Genel olarak 153 maddesinin genel amacı bu bağlamda halihazırda hakkında düzenleyici raporu bulunan mükelleflerin tekrardan yeni bir mükellefiyet açmaları veya yeni bir şirket kurulması halinde buraya katılmaları veya daha önceden var olan bir şirkete katılmak istemeleri halinde hangi şartları taşımaları gerekiyor? Bu oluşumların bununla alakalı genel olarak düzenleme yapılmış. Bugünkü videomda 153A maddesinin birinci fıkrasına değineceğim. Bu fıkraya göre başkaca bir ticari, zirai ve mesleki faaliyeti olmayan ve münhasıran sadece sahte belge düzenlemek amacıyla adına mükellefiyet tesis ettiren ve mükellefiyet kaydının devamına yapılan rapor ile gerek görülmeyen ve aynı zamanda bu mükellefiyet kaydı vergi dairesince resen terkin edilen bazı mükellefler var ve bu mükelleflere ilişkin olarak da bu mükellefler sadece münhasıran sahte belge düzenleyici fiiliyle iştigal etmekte bulunan mükellefler. Bu mükellefler kim diye bakacak olursak, kimler bu kapsama giriyor? Serbest meslek erbabı, adi ortaklıklarda ortaklardan her biri, tüzel kişiliği olmayan teşekküllerde bunları idare edenler veya düzenlenen raporda düzenleyici fiillerin işlenmesinde bil fiil bulundukları tespit edilenler, şahıs işletmelerinde işletme sahibi, ticaret şirketlerinde ise şirketin kanuni temsilcisi, yönetim kurulu üyesi, şirket sermayesinin en az %10'una sahip gerçek veya tüzel kişiler ya da bunların en az %10 ortağı olduğu veya yönetiminde bulundukları teşebbüsler. Eğer bu kişiler başkaca bir ticari, zirai ve mesleki faaliyeti olmadan münhasıran sahte belge düzenlemek amacıyla eğer mükellefiyet tesis ettirdilerse ve bu kişilerin mükellefiyet kayıtları yapılan inceleme sonucunda yazılan vergi inceleme raporu ile de resen terkinine gerek görüldüyse bu anlamda zaten vergi dairesi bu kişilerin mükellefiyet kayıtlarında resen terkin ettiriyor. Bu kapsamda olan mükellefler sonradan kendi adlarına, örneğin anonim şirkette kanuni temsilci ya da bir serbest meslek erbabı ya da şahıs işletmesinde işletme sahibinin kendisi, eğer bu kişiler kendi adlarına yeniden bir mükellefiyet tesis ettirmek istiyorlar ise başlangıçta Düzenleyici olarak hakkında ya rapor yazılan bu kişilerle alakalı olarak bu kişilerin öncelikle vergi borcu olmaması gerekiyor ve işe başlanılan yılda, işe başlama bildiriminde bulunan yılda ki ilgili yıl tutarı ya da başlangıçta adına düzenleyici raporu yazılan mükellefe ilişkin düzenlediği sahte fatura tutarının %10'u tutarında teminat göstermesi gerekiyor. Yani bazı kişiler var ve bu kişilerle alakalı olarak düzenleyici raporu yazılmış ve sonrasında bu kişiler kendi adlarına mükellefiyet tesis ettirmek istiyorlar. Eğer bu kişiler kendi adlarına mükellefiyet tesis ettirmek istiyorlarsa öncelikle vergi borcu olmayacak, sonrasında da teminat göstermek zorundalar. Aksi halde bu kişilerin biz mükellefiyet kayıtlarını kesinlikle açmıyoruz. Yani bu şartlar yerine gelmezse mükellefiyet kaydı açılmıyor kesinlikle. Bir örnek verecek olursak bir mükellefimiz var İnşaat AŞ ve hakkında bir vergi incelemesi raporu yazılıyor ve düzenlenen raporda da başkaca bir faaliyetinin olmadığı, yani münhasıran sahte belge düzenleme faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiş ve mükellefin mükellefiyet kaydı 20 Mart 2019 tarihi itibarıyla resen terkin edilmiştir. Mükellefe bu inceleme sonucunda 13 milyon TL'lik bir ceza kesilmiş. Mükellefin kanuni temsilcisi aynı zamanda %9 pay sahibi Ali Eylül 2020 yılı Şubat ayında ticari faaliyette bulunmak üzere işe başlama bildirimi de bulunuyor. İnşaat AŞ'nin vergi ve cezaları henüz ödenmemiş. Ayrıca Ali Eylül'ün de 24.000 TL kendisine ait olmak üzere vergi borcu bulunmakta ve İnşaat AŞ'nin düzenlenen inceleme raporunda sahte fatura tutarı KDV dahil 70 milyon TL'lik bir fatura düzenlemiş. Yani İnşaat AŞ kendisine düzenlenen raporda 70 milyon TL'lik bir sahte faturanın düzenlendiğini vergi inceleme elemanı tespit etmiş. Şimdi eğer Ali Eylül yeniden bir mükellefiyet tesis ettirmek istiyorsa bazı şartları yerine getirmesi lazım. Eğer bu şartlar yerine gelmezse biz Ali Eylül'ün mükellefiyetinin açılmasına izin vermiyoruz bu anlamda. Bu şartlardan ilki Ali Eylül'ün kendisine ait 24.000 TL'lik vergi borcunun ödenmiş olması gerekiyor.
Ve 13 milyon TL'lik İnşaat AŞ'nin de vergi borçlarının ödenmiş olması gerekiyor. Bu 13 milyon TL'yi Ali Eylül'ün kendisi ödemek zorunda değil. Ancak bu borcun kapatılmış olması gerekiyor. Eğer Ali Eylül işe başlama bildiriminde bulundu ise öncesinde bu 13 milyon TL'nin ve 24 bin TL'lik borcun ödenmiş olması gerekir. Aksi halde biz Ali Eylül'ün mükellefiyetinin açılışına kesinlikle izin vermiyoruz. Bir diğer şartımız da teminat. Peki ne kadar teminat alacağız? İlgili yıl tutarı 2020 yılının tutarı 140 bin TL. Ya bunun alacağız teminat olarak ya da mükellefin düzenlediği faturaların tutarı kadarın %10'unu teminat olarak biz mükelleften isteyeceğiz. İlgili yıl tutarına baktığımızda 140 bin TL, mükellefin düzenlediği sahte belge tutarı 70 milyon TL, bunun %10'u 7 milyon TL, 140 bin lirayla 7 milyonu kıyasladığımızda 7 milyon TL'lik teminat daha yüksek olduğu için Ali Eylül'ün 7 milyon TL'lik teminat göstermiş olması gerekiyor. Yani eğer Ali Eylül düzenleyici raporundan sonra bir işe başlama bildiriminde bulunup mükellefiyet açtırmak istiyorsa öncelikle kendi borcu, sonra İnşaat AŞ'nin 13 milyon TL'lik vergi borçlarının ödenmiş olması gerekiyor ve ilgili yıl tutarı ya da düzenlenen faturaların, sahte olarak düzenlenen faturaların %10'u kadar da teminat gösterilmiş olması gerekiyor. Aksi halde eğer bu şartlar yerine getirilmezse Ali Eylül'e ilişkin olarak biz mükellefiyetinin açılmasına kesinlikle izin vermiyoruz. 153A maddesi birinci fıkrayı özetleyecek olursak, birinci fıkrada sayılan bazı mükelleflerin, örneğin bir serbest meslek erbabı, adi ortaklıklarda ortaklardan her biri ya da anonim şirket ya da limite şirkette kanuni temsilci gibi kimselerin, yani birinci fıkrada sayılan bu kimseler ki bu kimseler esasında haklarında münhasıran düzenleyici olarak mükellefiyet tesis ettirmiş ve bu kişilerin mükellefiyetleri silinmiş olan kişiler. Eğer bu kişiler yeniden bir mükellefiyet kendi adlarını açmak isterlerse bu kişilerin iki şartı yerine getirmeleri gerekiyor. Bunlardan ilki hem kendi vergi borçlarının hem daha önce haklarında düzenleyici yönünde mükellefiyet tesis ettirdiğinden dolayı vergi borcu ve cezası kesilen o kapsamdaki borçların ödenmiş olması gerekiyor. Bununla birlikte ikinci şart olarak da işe başlama bildiriminin yapıldığı yılda o yıla ait teminat tutarı ya da daha önce düzenleyici raporunda yazılan inceleme tutarında Oradaki sahte belge tutarının %10'u kadar teminat gösterilmek zorunda. Eğer bu iki şart yerine getirilirse mükellefin mükellefiyeti açılmış olacaktır. Ancak bu iki şart yerine getirilmezse mükellefin mükellefiyeti tesis ettirilmeyecektir. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.